Merhabalar, bugün Yenikent Sınav Kurs Türkçe öğretmenimiz Büşra Nur Yıldız'la beraberiz. Büşra Hocam, Türkçe öğretmeni olmasaydınız hangi mesleği seçerdiniz?
Eee, aslına bakarsanız, eee, meslek seçme serüveninde, eee, çocukluktan itibaren çok fazla fikir değiştirdiğim oldu. Doktorluk, mühendislik gibi. Eee, ama oyuncu olmayı çok istiyordum. Eee, iyi bir tiyatro oyuncusu, devlet tiyatrolarında oyuncu olmayı çok istiyordum. Eee, tabii ailelerimiz birazcık bizlere tepki gösterebiliyorlar bu konuda. Imm, biraz daha garanti bir işimizin olmasını isteyebiliyorlar. Eee, o yüzden buna en yakın meslek olan, ııı, öğretmenliği tercih ettim. Eee, bu da benim için bir tiyatro oyunculuğuydu bir nevi. Imm, birçok öğrencinin, yani izleyicinin karşısına çıkıp, eee, gerçekten, eee, o günkü ruh hâliniz kötü veya iyi olsun fark etmiyor, onu gizleyip, eee, seyircilerime güzel bir şov yapmayı istedim, eee, öğretmen olarak. Eee, gerçekten de, eee, öğretmenlik bana çok iyi geldi.
Peki meslek hayatınızda en zorlandığınız anlar nelerdir?
Aslında öğretmenlik başlı başına zor bir meslek. Eee, sınıfa girdiğinizde, eee, birden fazla çocuğa, eee, hükmetmek gerçekten kolay olmuyor. Eee, onun dışında spesifik olarak zorlandığım bir an olmuştu aslında. Imm, yani öğrencilerin gönlüne girmek, eee, aslında sanıldığı kadar kolay olmuyor ve, eee, gönlüne girmeyi başaramadığım bir öğrencim, eee, saygısızlık diye adlandırabileceğimiz, eee, bir şey yaptığında gerçekten ben çok üzülüyorum. Eee, böyle bir olay yaşadığımda öğretmenliğin, öğretmenliğimin ilk yıllarıydı ve ağlayarak sınıfı terk etmiştim. <chuckles> Sonrasında tabii alıştım artık, eee, bu tür şeylere ve, ımm, aslında öğrencilerden böyle, eee, tavırlar gördüğümde, eee, artık onların çocuk olduğunu biliyorum. Yani, eee, birazcık empati yapmayı öğrendim öğrencilerle. Imm, yani bu anlarda mesleğin ilk yıllarında zorlanıyordum ama, eee, dediğim gibi artık yavaş yavaş, eee, alışmaya başladım ve onlarla bir empati kurarak, eee, aslında yaptığı şeylerin yanlış olduğunu onlara bir şekilde, eee, artık anlatmayı öğrendim diyebilirim.
Anladım. Peki bu mesleğin size kattıklarını kısaca açıklayabilir misiniz?
Aslında biraz önce de söylediğim gibi empati duygumu aşırı derecede geliştirdi bu meslek. Eee, aynı zamanda sabretmeyi öğrendim. Eee, gerçekten çünkü bazen <chuckles> sabrınız bu meslekte taşma noktasına gelebiliyor ama, eee, dediğim gibi yani karşımızdakilerin, eee, çocuk olduğunu unutmadan bu işi yaptığımız için, eee, sabır duygum çok fazla gelişti bu meslekte. Onun dışında çok fazla sosyal, eee, alan oldu bana. Eee, çok fazla sosyalleştim. Emm, Çocukla çocuk olmayı öğrendim, büyükle büyük olmayı öğrendim, seviyeyi düzeylere göre ayarlamayı öğrendim. E, bu meslek bana çok şey kattı diyebilirim ama, e, en belirgin olanları bunlar.
Öğretmenliğe ilk başladığınız an neler hissettiniz?
E, stajı saymazsak, e, bu mesleğe ilk başladığım an, e, sınıfa girdiğimde gerçekten inanılmaz bir heyecan hissettim. E, karşımda bana bakan bir sürü göz vardı ve inanılmaz bir duyguydu bu gerçekten. Hani en başında da söylemiştim ya, e, oyuncu olmayı çok isterdim diye. Aslında orada, e, sahnede size bakan gözleri çok net göremiyorsunuz ama, e, sınıf içerisinde size bakan gözleri birebir görüyorsunuz ve, e, seyirciyle birebir konuşma imkanı bulabiliyorsunuz. Gerçekten bu beni çok heyecanlandırmıştı. E, kendimi tanıtmıştım ama, e, içsel bir titreme de, e, bende vardı o zamanlar. E, gerçekten, e, çok büyük bir heyecan hissetmiştim. E, tabii zaman içerisinde sınıfa girdiğimde bu heyecan yavaş yavaş, e, azalmaya başladı ama bu heyecanı hiçbir zaman kaybetmedim.
Anlıyorum. Peki bu mesleği yaparken en duygusal hissettiğiniz anlar oldu mu?
E, çok fazla oldu aslına bakarsanız. E, yetiştirip mezun ettiğimiz öğrencilerin, e, meslek sahibi olması, hmm, sizin özel günlerinizi öğrencilerin hatırlaması gerçekten çok duygusal. E, bayramlarda öğrencilerin araması, hmm, yani çok duygusal bir şey. Çünkü, e, bir öğretmen tüm öğrencilerini gerçekten kendi evladı, kendi kardeşi gibi seviyor ve onlara o şekilde davranmaya çalışıyor. E, gerçekten öğretmenliğim boyunca çok duygusal anlara şahit olmuştum ama şahit olduğum en duygusal an şuydu. E, doğum günümdü. E, bütün öğrenciler, e, kafalarına, e, benim resmimin bulunduğu bir taç yapmışlardı. E, ve ben sınıftan içeri girdiğim anda, e, konfetiler patlatmışlardı. Bana pasta almışlardı. O kadar mutlu olmuştum ki. E, yani dedim evet ben bu mesleği yapıyorum. E, yorucu yanları da var, e, üzücü yanları da var yeri geldiğinde ama gerçekten yani bu meslek nedir bu meslek?
Kutsaldır.
<laughs> Bu meslek çok kutsaldır.
Anlıyorum. Peki. <laughs> Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum bu röportajı benimle yaptığın için Sedef. Sen de benim en sevdiğim öğrencilerimden birisin.
<laughs>